Öncelikle Şule Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir sunum yaptı. Şimdi Şule Hanım sunum yaparken ben de sizleri gözlemliyorum. Aynı zamanda düşünüyorum. Diyorum ki ya gecenin bu saatinde bu arkadaşlar işte aynı yaşta olduğumuz, belki ablamız yaşında, abimiz yaşında, babamız yaşında olan çok değişik gruplarda olan insanlar var. Neden buraya geldiler? Niye? Ya işi mi yok, şeyi mi yok? Niye çıkıp geldiler? Beklentileri ne? Neyi bekliyorlar? Aslında kendi kendime cevap vermeye çalıştım. Neden geldiğiniz konusunda şunu söyledim. Ya bu insanların belki bu geçen süreç içerisinde bir şekilde hayal ettikleri geçmişte o yaşadıkları sıkıntıların çözülmesi için hep bekleyip de çözülemediği birçok şey belki bizim dönemimizde çözüldü. Belki başbakanımıza karşı o duruşundan dolayı, yapılan icraatlardan dolayı bir sempatisi oluştu. Bu hareketin içerisinde ben de olmalıyım, benim de bir emeğim olmalı diye düşünüp geldiler diye düşündüm. Evet, öncelikle şunu kendimize soracağız. Şimdi siyaset, neden siyaset yapıyoruz? Siyaset yapmak ile bir makam mevkiye gelmek, çok işte ulaşılmaz yerlere ulaşmak için siyaset yapmak için siyaset yapmayacağız. Bizim inancımız, bizim bakış açımız bize şunu söylüyor. Biz şunu çok iyi biliyoruz. Bu makam mevkilerin, bu yaşananların geçici olduğunu biliyoruz. İlelebet biz buralarda kalmayacağız. Ve insanlar hep şunu zanneder, elinde olmadığından dolayı. Mutluluğun çok büyük zenginlikte, para kazanmada veya makam mevkide olduğunu zannederler. Ama o paraya ulaştıklarında, makam mevkiye ulaştıklarında mutluluğun orada olmadığını görürler. O zaman başka arayışlara girerler. Aslında buradaki bizim arkadaşlarımızın arasında şu var. Geçmiş yakın tarihi çok iyi biliyoruz. Büyük bir çoğunuz yaşadınız, gördünüz.
Hayrettin Aktaş.
Birçok sıkıntıları çektiniz.
Ha, o yok. Adıyaman Aktaş yok.
Aslında bu son 10 yılda yaşananları ve önümüzdeki yaşanacakları, sizin yaşadığınız sıkıntıları sizin çocuklarınız, sizin torunlarınız yaşamasın.
Adıyaman Aktaş. O yok. O İzmir dışında.
Bu harekette de bizim bir katkımız olsun, bir payımız olsun diye belki buraya çıkıp geldiniz.
Kardeşim.
İşte burada bakış açısı çok önemli.
Hayrettin Aktaş.
Yani biz birilerini seçtik, belediye başkanı yaptık. Yapsan ne olur, yapmasan ne olur. Önemli olan hangi makam mevki olursanız olun, ne yaparsanız yapın, işi samimiyetle, yüreğinizle, hakikaten hiçbir beklenti olmadan insana hizmet etmek için yapmak. Çünkü bizim yaratılışımızda Allah insanları öyle bir yaratmış ki yaratılışında hep yardımlaşma, hep birbirlerine yardım etme duygusu, düşüncesi vardır. Öyle yaparsanız mutlu olursunuz. Çok bencil olan insanlar, çok cimri olan insanlar, çok içine kapalı olan insanlar, çok hırslı, ihtiraslı olan insanlar, mutsuz olan insanlardır. Koşturup dururlar, bir türlü mutluluğu arayamazlar. Ama bazı insanlara bakarsınız, Hep etrafıyla ilgilenir, yardımcı olur, koşturur. Kendinden ziyade etrafına, çoluk çocuğuna, ailesine, komşusuna derdi için koşturur, çabalar ve ondan mutluluk duyar, haz duyar ve hayatı dolu dolu geçer. Bizim yapmamız gereken de o. Hani demokrasi diyoruz ya, katılımcılık diyoruz. İşte en iyi demokrasi bu. En iyi katılımcılık bu. Siz o sandığa sahip çıktınız, o sandığın listesini aldınız. Oradaki insanlarla birebir ilgilendiniz. Onların dertleriyle dertlendiniz. Onların iyi günlerinde yanında oldunuz, kötü günlerinde yanında oldunuz. Siz orada bir lider oldunuz. Siz orada akil insan oldunuz. Herkes size danışmaya başladı. Süreç içerisinde kendinize o saygınlığı, o farklılığı zaten hissetmeye başlayacaksınız. Bu zaten size verilecek. İşte bizim bakış açımız, temennimiz de bu. Ha İzmir'de, ya tabii ki biz İzmir'de yerelde iktidar olmak istiyoruz. Niye? Ya İzmir'in çok güzel şeyler hak ettiğine inanıyoruz. Onları yapacağımıza inanıyoruz. Bunu yapmadıklarını görüyoruz.